Herkese selamlar, ben Yağız. Evet, geçtiğimiz hafta pahalı sticker yapıştırılmış ucuz skin avlama serisinde beş yüz adet A W P Safari ağı satın almıştık. Ve bu serinin devamının gelmesi için, sizlerin de sevdiğinizi anlamam için videoya dört yüz like istemiştim. Ve ne kadar teşekkür etsem azdır. Bu videoya sekiz yüz otuz yedi like geldi. E tabii ki biz de bu seriye devam etmezsek olur mu? Olmaz. Geçen hafta bir anket başlatmıştım. Bir sonraki videoda hangi skin'i alalım diye. O ankette ise dokuz yüz adet A K kırk yedi Safari ağı görevde kullanılmış skin'i yüzde elli iki oyla liderdi. Fakat yorumlarda da gördüm ki çoğu insan elma şekerinde daha pahalı stickerlar yakalayabilirsin yönünde düşünüyordu. Bana da bu hakikaten mantıklı gelmişti. Çünkü elma şekeri en çok craftları yapıldığı skinlerden de bir tanesiydi. Ve ben de bu videoda kararımı Glock on sekiz elma şekeri görevde kullanılmış skinde kullandım. Geçtiğimiz hafta yirmi nokta yirmi iki kuruştan iki yüz adet Glock on sekiz elma şekeri görevde kullanılmış skinle buy order'ımı, yani siparişimi koydum ve bugün itibariyle iki yüz skinin tamamı şu anda envanterime gelmiş bulunuyor. O zaman dostlar gelin hiç vakit kaybetmeden almış olduğum bu iki yüz adet skinde pahalı bir sticker yakaladık mı yakalayamadık mı hep birlikte bakalım. Ama geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum dostlar. Şu anda Discord'umuzda devam etmekte olan iki adet biri yüz otuz biri iki yüz T L değerinde skin çekilişimiz var. Glock on sekiz Nükleer Bahçe ve M dört A dört Neo Noir görevde kullanılmış skin çekilişlerine de Discord'umuza katılarak katılmayı unutmayın. Zaten Discord'umuza da katılacaksanız sadece çekilişler için de demiyorum. Şu anda Türkiye'nin en büyük C S iki Discord kanallarından birisine sahibiz. Skin alım satım ilan oluşturabileceğiniz sayfalar olsun, sohbet edebileceğiniz, bilgi alıp verip paylaşabileceğiniz kanallar da mevcut. Yani Discord'a katılmayan çok şey kaçırır. Gerisi size kalmış dostlar. Discord'umuza hepinizi bekliyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, gelin hep birlikte almış olduğum iki yüz adet skinde pahalı bir sticker yakalamış mıyız? Hep birlikte bakalım. Ama önce dostlar sizlere bu videonun sponsoru olan C S Case'den bahsetmek istiyorum. C S Case sitesi yeni ve de en güvenilir kasa açma sitelerinden bir tanesi. Siteye açıklamadaki linkten giriş yaparsanız bu görmüş olduğunuz bedava kasayı açma hakkına sahip oluyorsunuz. Üstüne on dolarlık bir yükleme yaparsanız otuz gün boyunca her gün bir adet bu kasadan açabiliyorsunuz. Sitede çeşit çeşit ucuza açabileceğiniz kasalar var. Açtığınız kasanın içerisindeki skinlerin çıkma oranlarına da buradaki drop chances kısmından da bakabiliyorsunuz. Ve açtığınız kasalardaki çıkan itemleri beğenmediyseniz kontratlar kısmından en az üç adet item kullanarak bunu yükseltebiliyorsunuz. Veya upgrade kısmına gelerek çıkartmış olduğunuz itemi şansınıza göre yükseltebilirsiniz. Çok daha fazla etkinliğe sahip olan bu C S K sitesinde güvenle kasa açabilirsiniz. Ayrıca siteye istediğiniz şekilde yükleme yapabilirsiniz. Yükleme yaptığınızda da Yagız iki Z kodunu kullandığınızda yüzde on beşlik bir bonus alarak yüklediğiniz miktarın yüzde on beş fazlasını yüklemiş oluyorsunuz ki bu da hakikaten çok güzel bir fırsat. Eğer kasa açmak, kazanmak ve de eğlenmek istiyorsanız C S Case'e kesinlikle bakmanız gerekiyor. C S Case'e bu videoya sponsor oldukları için çok teşekkürler. Evet, gelin bakalım pahalı bir sticker yakalamış mıyız? Bu ne?
Bunu niye gösteriyorum? Bir de artistik yapıyor. Neyse, bunu da yeni aldım dostlar. Şöyle minik bir... <laughs> Neyse neyse gelelim almış olduğumuz iki yüz adet elma şekerine. Şimdi öncelikle şöyle ilk aldığımdan başlamak istiyorum. İlk gelen skin buymuş. Üzerinde Mongols Paris Paper sticker'ı var. Çöp denilebilecek bir sticker. Değersiz. Dördüncü skinde şöyle bir şey gelmiş. Bu para edebilir. Krakow Paper, Glaive, Allu ve Oscar stickerları. Hemen bir fiyatlarına bakalım. Glaive sticker'ı elli iki lira, Allu sticker'ı kırk sekiz lira ve Oscar sticker'ı yetmiş lira. Yani en pahalı sticker'ı da gidip kabzaya yapıştırmazsın ya. Şurada olsaydı güzel olurmuş ama neyse, bu da bir overpay katacaktır. Hemen bir bakalım katıyor muymuş. Evet, uzun uğraşlar sonucu C S Money'de skin'i buldum. Bakalım overpay eklemiyormuş. Overpay eklemiyormuş da nasıl eklemiyor abi? Yani bu stickerlar değerli. Tanesi yetmiş beş, elli bir, elli beş lira. C S Money scamliyor. Scam sitede miyiz abi? Ne oluyor? Sahte bir sistem bu. Yani overpay eklemesi lazım. Ben bunu Steam'de beş lira fazlasına satarım. C S Money overpay eklemiyor. Neyse, eklemesin, bize fark etmez. Ben bunu her türlü pahalı fiyata satarım. Evet, burada toplamda yüz elli yüz yetmiş T L'lik stickerlı bir silah yakalamışız. Güzel güzel, hiç yoktan iyidir. Ve tabii ki bu kadar stickerlı silah yakalamamızın yanında stickersız bomboş gelen silah sayısı da çok fazla. Burada gördüğünüz gibi sadece bu stickerlı olarak gelmiş. Bunda da Bad News Eagles Paper sticker var. Daha sonra bakalım güzel bir sticker var mı? Burada Tyloo R M R var. Gayet hoş gözüküyor ama stickerlar ucuzdu. Tamamen burada Tyloo Craft'ı var. Bu da Tyloo takım oyuncu imza sticker'ı. Güzel bir craft ama bunun pek bir overpay katacağını düşünmüyorum. Daha sonra şöyle yukarılara geldiğimizde burada Astralis Katowice iki bin on dokuz var. Gayet güzel. Zaten elma şekerine en güzel giden sticker kırmızıdır. Bu da kırmızı bir sticker. Burada da bir kırmızı sticker var. Heroic üç tane R M R. R M R en ucuz sticker. Yani R M R yapıştırıyorsanız satmayın abi. Kazıyın atın. Çünkü R M R çöp çöp yani çöp. Burada Paris Navi, Antwerp Navi saçma bir craft'ı var. Daha sonra var mı başka güzel sticker? Burada bir Rhodes Glitter mı? Glitter var. Güzel. Tanesi on yedi liralık bir sticker. Holo olsaydı daha güzel ama. Burada da bir Poorly Drawn tamamen trash bir sticker var. Ve şurada dört tane Tyloo Stockholm iki bin yirmi bir sticker var. Gayet güzel. Çok güzel bir craft. Tanesi yirmi yedi lira olması lazım bu stickerların. Bunu da bulup Çinli birisine pahalı bir fiyatta satarız. Neyse, daha sonra tabii ki dediğim gibi boss stickerlar da var. Burada Monesi değişik bir sticker var. Şurada Gambit Stockholm iki bin yirmi bir. C S Money yani o Krakow'a ekstradan bir para eklemediyse buna da eklemez diye düşünüyorum. Ama Steam'de illaki bir lira iki lira fazlasına satarız. Daha sonra daha sonra burada üç adet Astralis Berlin iki bin on dokuz sticker'ı var. Gayet güzel. Holo olsaydı çok hoş olurdu. Berlin Holo'ların arka efekti de güzel gözüküyor. Daha sonra burada FaZe Antwerp Paper sticker'ı var. R M R iki bin yirmi Boom takımının bir sticker'ı var. Fena değil. Daha sonra daha sonra şöyle baktığımızda gördüğünüz gibi yani çoğu silah stickersız bir şekilde geliyor. Burada dört adet Complexity Paris sticker'ı var. Güzel gözüküyor. Yıldızlı mıldızlı. R M R Heroic takımının bir sticker'ı var burada.
Kırmızılı mırmızılı güzel. Z Z burada bir tane parıltılı. Şunların hepsi parıltılı olsaydı gayet güzel olurdu ama bunlar paper'mış. Üçü paper, Z Z glitter. Daha sonra şöyle gözüme çarpan şöyle dörtlü kombolu sağlam bir stickerlı silah yok mu ya? Burada Fluxo var. Fluxo sticker'ı bu silaha bence gitmiş yani gitmiş gibi. Şuralar çizimsi duruyor. Güzel gözüküyor aslında. Fena değil ama değerli de değil. Burada bur o güzel güzel. Bak burada mouse Paris mi Stockholm mu? Paris. Paris iki bin yirmi üç sticker'ı var ama bunu kazımış. Yani Paris logosu gitmiş ve sadece mouse logosu kalmış. Şurada da hafif aşınmışlıklarından da fark ederseniz Paris logosu aslında burada olması lazım. Fakat adam kazımış. Harika bir görüntü olmuş. Paris stickerlarında da böyle bir özellik var. Ucuza craft yapmak isteyenler de deneyip öyle yapabilir. Burada Face Paris yine dört adet takım sticker'ı var. Hatta gelin bir şunu kazıyalım abi. Kalacak mı bakalım. Aynen, harika abi. dört adet kazıdığınızda tamamen takımın logosu kalıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi hani Paris logosu gidiyor, sadece takım logosu kalıyor. Çok güzel bir özellik. Burada da Forze Glitter mı? Oo harika. Işıkta da gayet güzel parlıyor. Hani skin'e renk katmış diyebilirim. Ama değer katar mı diye soracak olursanız bu stickerların tanesi üç altmış dokuz, yani toplamda on iki liralık bir değer katıyor. Pek de bir overpay katacağını sanmıyorum ama elli kuruş fazlasına belki satabiliriz. Yani en azından bir zarar etmeyiz. Hani neden şunlar bir holo olmasın veya pahalı bir sticker olmasın? Elma şekerinde aslında daha güzel stickerlar da bekliyorum. Umarım güzel bir sticker yakalamışızdır diye umuyorum. Bunlar glitter mı? Glitter güzel. dört tane glitter I T B Into the Breach takımının sticker'ı var yine burada. Bu stickerların tanesi sanırım dört liraydı. Yine pek bir overpay katmaz ama zarar etmeden hatta yirmi beş kuruş elli kuruş karlı bir şekilde satarız. Tabi dediğim gibi dostlar, burada amacımız kar yapmak değil. Hani zarar etmeyelim yeter. Üzerinde de hani bu kadar skin almışken bir pahalı sticker yakalarsak çok tatlı, çok hoş olur. Ama yani kar da yapabiliriz. Neden olmasın? Böyle sticker'ın değerini bilmeyip ucuzluğa satan birilerini yakalarsak tadından yenmez. Burada da Torzi, dört adet Torzi oyuncusunun imza sticker'ı var. Gayet güzel gözüküyor. Yani hoş hoş, fena değil ve bitti. Yani genel olarak bu elma şekeri avı idare eder geçti diyebilirim. Yakalamış olduğumuz değerli stickerlı silahlar dört adet Forze Glitter, dört adet Into the Breach Glitter var. dört adet Stockholm iki bin yirmi bir Tyloo sticker'ı var. Bunu Çinliler özellikle seve seve alır. Gambit Stockholm iki bin yirmi dört dört adet sticker var üzerinde. Daha sonra burada en değerli, en pahalı sticker'ı barındıran silah. Toplam stickerların değeri yüz altmış T L civarı yapıyor. Yani satarsak beş lira on lira bir overpay'e satabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü skinin değeri yirmi bir lira. O kadar pahalıya da gitmeyebilir. Ya şöyle bir Katowice iki bin on dört, Kato iki bin on beş ya da DreamHack iki bin on dört sticker'ı neden görmeyelim? Yani bir gün eninde sonunda yakalayacağız abi. Yakalayacağız diye umuyorum. Tabii garantisi yok ama neden gelmesin? Bir de hani önceki videoda altı yüz adet A W P almıştım. Bunda üçte biri yani iki yüz adet elma şekeri aldık ki yakalamış olduğumuz stickerlı silah sayısı oranı A W P Safari ağına göre çok daha fazla diyebilirim. Satın almış olduğum dördüncü elma şekeri skin'i üzerinde yüz altmış T L'lik stickerlı bir şekilde geldi. Gayet güzel.
Evet dostlar, yani sonuç olarak pahalı stickerlı ucuz skin avlama serimizin bu bölümünde iki yüz adet elma şekeri aldık ve dört beş adet pahalı fiyata satmaya değer skin yakaladık. Onlardan bir tanesi bu. Daha sonra dört adet Tyloo Stockholm iki bin yirmi bir Paper, Gambit iki bin yirmi bir Stockholm Paper ama şu Gambit stickerları hakikaten çok ucuz, yani çöp diyebilirim. Burada Mouse Paper stickerlı bir craft var. Güzel güzel, hiç yoktan iyidir. Burada da I H C takımı var. Bu holo değil değil mi? Kaçırmadık bunu. Yok, paper'mış, paper. Pahalı bir sticker değil. Yani genel olarak bu ava on üzerinden dört puan verebilirim. Hani pek verimli geçmedi. Hakikaten elma şekerinden çok daha güzel, çok daha pahalı stickerlar bekliyordum. Belki alım sayımız azdır. Hani iki yüz adet aldık, çok fazla bir miktar da değil. Sizin düşünceleriniz, farklı fikirleriniz de varsa da lütfen yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. O zaman bu bölümlük de bu kadar olsun. Dediğim gibi dostlar, bu serinin devam etmesini ve hatta fazlasıyla devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki skinimizi de hep birlikte topluluk anketiyle birlikte belirleriz. Ama bu sefer hakikaten anketteki en çok oy alan skin'i alacağım. Bunda bir istisna yapıp üzerine pahalı sticker yapıştırılma ihtimali en yüksek olan skinlerden biri elma şekeri olduğu için elma şekerini tercih etmiştim. Ama bir sonraki anketimizde en çok seçilen skin'i hep birlikte alırız, bakarız. Evet dostlar, bu bölümlük, bu videoluk bu kadardı. Tabii ki kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Peace.